Bir bahar günü eski kerpiç evde Zamanın eli değdi bebenin baba ruhlu yüreğine Karardı şairin kalemi soldu mutluluk güneşi Karar verildi hüznün gereğine Güneşe sıkanların şehrinde ekmeğinin peşinde Terzi çırağı ve kunduracı oldu minik baba Gerisi yok dedi bıraktı mektebi ısıtmıyordu zaten sınıfındaki soba. İşitti ki mazlumlar bahçesi sakinleri arıyordu acılardan şarkı yapan o sesi. Koştu metaliksizler pazarına çekti takımları. Hüzün kokuyordu nefes. Mazlumlar titredi baba şarkısını okuyunca. Teselli buldu gariban gönülleri. Talihli bir kuş kondu bahçeye şaşırmış yoluna herhalde dedi dinleyenleri. Hor görenlere inat isyan etti düzene. Tuttu bir tap düşmüşlerin safını. Yakarsa dünyayı garipler yakar dedi. Hiç kıvırmazdı lafı. Acıları kayda geçerken keder ve ölümle mazlum damarlar sarıldı jiletlere. Alimler zinhar çözemedi. Yara da merhem de oydu Sorsan kimse sizlere Çoktan değişti her şey Alıp yürüdü şöhreti Çevirdiler yoluna güneşi Bulut girdi araya Geçirdi bir kaza Sardı etrafını karanlığın buz tutmuş ateşi Tanrı istemezse insan ölmezmiş Kaldı baba iki dünya arasında Mazlumların duaları zırh oldu ona. Yeniden doğunca durmadı yatağında. Haykırdı Tanrı'ya. Hep aynı kalsa acılar. İnsanoğlu nasıl yaşar? Gülmek istedikçe ağlatır kader. O yüzden ağır yaralı biz doğumlular. Günah bula, günahsız insan selleri çağlıyordu köylerden ve kasabalardan. Baba ise demleniyordu şarkılar bahsederken kenar mahalledeki sevdalardan. Alemin acısı sevgisi kadarken tanıdığı aşkın en saf halini. Nur adlı peri elini uzattı ona. Vuslat mı, hasret mi düşünmedi, koyverdi kendini. Çocukluğundan yanıktı ona doymaya yetmezdi bir ömür. Paramparça hayatlara baktı ve diledi. Tanrım, umarım aşk herkesi görür. İsyan ve acıları hafifliyordu. Ölümsüz aşkı nur varken yanında. Nafileydi huzuru gerçi. Kentin cefakar ve mutsuz hayatları karşısında. Ağladı hepimizin yerine. Yazıktır Anlamak yetmedi dertleri çözmeye. Hayat zordu ama güzeldi dedi en sonunda ve bıraktı kendini sonsuz geceye. Şimdi şehir duman altı, önümüze serilmiş kederli bir yol. Üzümler bize emanet baba, sen gittiğin yerde mutlu ol.